Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bu tablo kaynağı finnet2000.com 1 Haziran 2025'ten hazırlanmıştır. Haberiniz olsun. Şimdi baktığımız zaman göster zaten burada kendisi yazıyor. BIST 30 göstergeleri dikkat çeken hisseler. BIST 30'un arkadaşlar şirketleri bunlar. Baktığım zaman bakın neler diyor. İş CTR son bir haftalığın dibinde diyor. Tüpraş son bir haftalığın dibinde diyor. Froto son bir aylık dibinde düşüş trendine girdi diyor. Toaso son bir aylık dibinde düşüş trendine girdi diyor. Anadolu Efes son bir aylık dibinde. Enka son bir aylık dibinde. Türk Hava Yolları son bir aylığın dibinde. Kardemir'de MACD sat verdi. MACD indikatörü arkadaşlar. Akbank işlem hacmi 3 gündür artıyor arkadaşlar. İşlem hacmi 3 gündür artıyorsa eğer yükseliş trendindeyse arkadaşlar yavaş yavaş artış hızlanacaktır. Yani yükselişe başladıysa, eğer düşe doğru gidiyorsa arkadaşlar <laughs> piston aşağı olma ihtimali var. Bir maçta da arkadaşlar işlem 3 gündür artıyor. Petkim'e baktığımız zaman Petkim düşüş trendine girmiş yazıyor. Şişet düşüş trendine girdi. Ülker düşüş trendine girdi. Emlak Konut Gayrimenkul 5 günlük ortalaması yukarı kesti demiş. Pegasus 5 günlük ortalamasını yukarı kesti demiş. Garanti Bankası 5 günlük ortalamasını aşağı kesti. Düşüş trendine girdi. Sahol 5 günlük ortalamasını aşağı kesti. Düşüş trendine girdi. Ereğli 5 günlük ortalamasını aşağı kesti diyor. Kaynak dediğimiz gibi finnet2000.com, tarih 1 Haziran 2025 tarihi raporunun alıntıdır arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.